Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bu videoda sizlere nasıl telefonlarımıza klavye ve fare bağlayarak oyun oynayabileceğimizi göstermeye çalışacağız. Bu ürünün iddiasına göre telefonlarımıza klavye ve fare bağlayarak oyun oynayabiliyoruz. Şimdi bu ürünle beraber PUBG oynamaya çalışacağız. Belki birkaç oyuna beraber bakabiliriz ya da bakmayabiliriz. Şimdi kutu açılışımıza başlayalım. Ardından gelin bu ürünü test edelim. Evet arkadaşlar, kutu açılışını gerçekleştirdiğimiz zaman sizi böyle bir manzara karşılıyor. Çünkü biz daha önceden kutu açılışını yapmıştık. Hani sizlere de güzel bir değerlendirme sunabilmek açısından ürünü test etmiştik. Bizi bir adet fare karşılıyor ki bu fare hakkında aslında hoş şeyler söylemeyeceğim. Buna birazdan geleceğiz. Bizi bir PUBG oyun tetik kolu karşılıyor. Fakat bunu aslında şuradaki aparatı sayesinde bir nevi çentik olarak kullanabiliyorsunuz. Yani telefonunuzu şu şekilde sabitleyip oynayabiliyorsunuz. Bunu da bir köşeye koyalım. Bizi bir Bluetooth dongle cihazı karşılıyor. Bu cihaz sayesinde ürünümüzü bağlayabiliyoruz telefonlarımıza. Bunu da bir köşeye koyalım. Şurada küçük bir şarj cihazımız var. Type-C'ye benzer. Bir mini Type-C'ye benzer. Bunu da herhangi bir güç kaynağına bağlıyoruz. Yani şu ürünü bir güç kaynağına bağlamamız gerekli. Maalesef şarjlı bir ürün değil. Hani bunu bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz ya da telefonunuzun adaptörüne dahil bağlayıp oynayabilirsiniz. Bunu da bir köşeye koyalım. Ve son olarak da bir klavye karşılıyor bizi ki bu klavye aslında tasarım olarak da güzel bir klavye. Yani gerçekten benim hoşuma gitti. Böyle ışıklı mışıklı diyebileceğimiz tarzda bir şey. Ve aynı zamanda yarım bir klavye olması da alan kaplamama bakımından bize avantaj sağlıyor. Evet arkadaşlar, öncelikle indirmemiz gereken bir uygulama var. Android cihaz için konuşuyoruz şu anda tabii ki. Shooting Plus versiyon 3 isimli bir uygulama var. Öncelikle bunu indirmemiz gerekiyor. Ardından cihazımızın Bluetooth'unu açıyoruz. Uygulamamızı indirdikten sonra burada Shooting Plus V3A yazıyor. Buradaki A'nın anlamı Android'tir. Eğer siz iPhone kullanıyorsanız, iOS kullanıyorsanız belli bir sürümden sonrasını desteklemiyordu. Onu iyi araştırmanızı tavsiye ederim. Biz Android cihaz için yapıyoruz. Xiaomi Redmi Note 8 kullanıyoruz. Bildiğiniz üzere bunu bir güç kaynağına bağlamamız gerektiğini söylemiştik. Buradaki mini Type-C'yi buraya taktık. Ardından da bilgisayarımızın USB'sine bağladık kalan kısmı ve bu şekilde enerji alabiliyor. Siz bunu dediğimiz gibi telefonunuzun adaptörüne de takabilirsiniz. Yani enerji alması önemli olan şey. Ardından buraya klavyeyi bağladık. Buraya da fareyi taktık. Az önce fare hakkında bir şey söyleyeceğimizi söylemiştik. Maalesef cihazın içinden çıkan mouse'u çalıştırmayı başaramadık arkadaşlar. Bunun için de kendi kablosuz faremizi kullanmaya karar verdik. Siz de kablosuz cihazlarınızı aynı şekilde kullanabilirsiniz.
Ardından uygulamamızı açtıktan sonra bizi böyle bir oyun sayfası karşılıyor. Buradan örnek veriyorum PUBG'yi seçiyoruz. Buradan bir şey bir şey yapabilirsiniz. Gerçekten hiç fark eden bir durum değil. Yapmanız gereken tek şey telefonunuzdan PUBG'yi açmak. Yani ana menüye gelip PUBG açacağız. Ardından size ayarını göstereceğiz. Evet arkadaşlar, uygulamamızı açtıktan sonra PUBG'ye girmiştik. Ardından PUBG'de kontrollere girdik. Burada ayarlarımıza giriyoruz. Özelleştirdik. Ardından buradaki V3 simgesine tıkladık. Bakın ekranda bir sürü tuş çıktı gördüğünüz üzere. Ben burada R tuşunu örnek veriyorum. Burada mermi değiştirmeye koyacağım. C tuşunu eğilmeye koyacağım. Şu şekilde parmağımı sürükleyeceğim. İşte eğilmeyi şuna ekleyeceğim. Yani CTRL'ye. Zıplamayı Space'e koyacağım. Nişan almayı, yani faremin sağ şeyini buraya koyacağım. Ardından ateş tuşunu da şuraya koyacağım. Bakın burada da 1, 2 var aynı şekilde silah değiştirmek için. Bunları da buraya koyacağım. Parmağımı şey yapıp sürüklüyorum sadece. Bakıyorum başka yapmam gereken çok bir ayar var mı diye. Yani olmadığını düşünüyorum. Ardından da burada <clears throat> save'e basıyorum. OK dedim. Bekliyoruz. PZ save successfully. Ardından oyunumuza gelin beraber geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere oyunumuz çalışır durumda. Ben de açıkçası şaşırdım birazcık. Yani bir mobil platformda nasıl klavye ve fare kullanarak oyun oynayabildiğimizi birazcık şaşkınlıklar içerisinde izliyorum. Ama gerçekten pek umudum yoktu. Çalıştı yani ilginç şekilde. Şimdi oyunumuz birazdan başlayacak. Oyunumuzdan çeşitli kesitleri size beraber sunarız arkadaşlar. Evet, oyunumuz başladı arkadaşlar. Uyguladığımız tuşlar son derece güzel şekilde çalışıyor. Hani ateş alıp ateş etmek için de yine aynı şekilde klavyeden bize güzel bir kolaylık sağlıyor. Bir ateş et bakayım. Nişan alıp. Aynen. Gayet güzel şekilde çalışıyor arkadaşlar. Oyunda şu an kardeşim oynuyor. Birazcık da biz kameraman olalım dedik. <laughs> An itibariyle bir çatışmaya girdik arkadaşlar.
Aha, çek.
Bir tane adam var. Ve evet, bayıltmayı başardık. Öldü. Bu arada şunu da söyleyelim. Ürün güzel şekilde çalışıyor faresi dışında. Ürünü yani telefonunuzda oyun oynarken ekranınıza aynı zamanda dokunarak da oynayabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir takım arkadaşınız ölmüştür, bayılmıştır. Az önce kardeşimin de yaptığı gibi. Tıklayarak da alabilirsiniz. Yani sadece klavyenize bir tuş atamanıza gerek yok. Yine adam geldi. Bir yerden sıktı.
Ve evet, onu da bayılttık. <laughs> Evet, son bir değerlendirme yapacak olursak arkadaşlar, ürünün gayet güzel bir şekilde çalıştığını gördük. Biz de oynarken çok bir sıkıntı yaşamadık. Hatta birinci olduk. <laughs> Güzel bir şekilde geçti. Sadece şunu eklemek istiyorum. Eğer fare, yani üründeki fare maalesef birazcık sıkıntılı çıktı. Bunun için kendi faremizi kullandık. Bu tarz bir ürün sipariş verecekseniz ona göre sipariş vermeniz mantıklı olabilir. Sonuçta tabii ki her satıcı da aynı olmayabilir ama dikkate almakta fayda olabilir. Bunun dışında eğer farenizi hareket ettirdiğinizde karakteriniz hareket ediyor. Klavyenizde WASD yaptığınız zaman da ekran sağa sola bakıyorsa telefonunuzun ekranını çevirmeye çalışın. Bu sayede bu sorunu da çözmüş olursunuz. Biz ürünü gayet beğendik. Size de güzel bir inceleme videosu sunmaya çalıştık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoyu likelamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.